Yeni bir F S yirmi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte e, birkaç video önce, yani ya bir ya iki video önce demiştim e, balyamız yok diye. Balyalarımız bitmişti. Biz de şimdi o yüzden yulaf ektik. Şöyle yulaflarımızı görüyorsunuz. E, buğday da falan pek fazla para vermiyor. O yüzden bu yulaf ektik. Şöyle. Burada oyunun sesi nasıl? Tamamdır. Şöyle abi, hadi bakalım. Şöyle gidelim. Çok düzgün bir sıra olmayacak ama yani balya toplarken biraz zorlanacağız ama sıra kötü olacağından dolayı ama yapacak bir şey yok. Şöyle şurada yerimiz bir açılsın. Tablayı çalıştırdı. Şöyle ufaktan girelim. Hadi bismillah. Keşke, keşke öteki taraftan mı girseydik, ne yapsaydık? Burada büyük bir ihtimal yamuk yumuk olacak ama şu şu balya sırası, e, saman sırası pardon. Dediğim gibi ona da yapacak bir şey yok. Yavru iş başında ya şöyle. Bir tane ekran fotoğrafı alabilir miyiz? Şöyle işimize garanti olsun diye. Şuradan alalım. Ve artık burayı kırparız şu beyazlığı. Ee, şey dorsesini, pamuk dorsesini kırparız orayı.
Şöyle nasıl şöyle saman yanını falan da alırız. Bunu böyle çeksem yanlış oldu, pardon. Mükemmel. İkinci kez ben ama aynısına basmamıştım. İkinci kez niye aynısını söyledim? Böyle bir video e, şey video kapak fotoğrafımız gelir. Büyük bir ihtimalle. Yine videoyu uzun tutmayacağım. Abi çünkü bir tarlayı bitirmek yani hiç yoksa yirmi dakika. Yani yirmi dakikadan da uzun. Bakın şu anda dört dakika oldu. Hatta durun bir saniye, bir sıra daha gideceğiz zaten ne de olsa. Bir sıra gittiğimizde başlarken ne kadar, giderken ne kadar. Bir sırada ee, kaç e, ne kadar süremiz gidiyor yani. Kaç dakika, kaç saniye yani. Bir bakalım. Bu arada ben bunu buradan mı unutmuşum? Yapma abi ya. Yapma şöyle şeyler. Niye böyle oldu? Yapma lan, yapma yapma yapma. Çık geri, şöyle devam et. Bekle, geliyorum. İki tane. Heh. Ben bunu buradan çektim diye biliyordum. Demek ki çekmemişim ki hala burada. Bu arada en az galiba ekerken soya da yiyor. Yani şey, tohum ve gübreyi. En çok e, yok en az verimi doğru soya da veriyor, doğru. Yulafta falan verim e, çok verdiğinden gübreyi falan bol bol istiyor. O pamukta da o zaman öyle abi. Ama şey deneyeceğim be abi. Bütün tarlalara e, neydi onun adı? Şeker pancarı. Şeker pancarı ektikten sonra abi gel. Sonra ne kadar şey olacaksa, fiyat yükselecekse, bu arada on geçe başladık. Bakalım ne kadar fiyat yükselecekse, yani nasıl diyeyim, misal şimdi bütün tarlaları e, hazır ettik. Bütün tarlaları açtık. Yani öyle bir düşüncem var. Yapabilirsek. Yani nasıl diyeyim, bütün tarlaları ektik, biçtik. E, zaten onda verim aşırı fazla biliyorsunuz. Yani bir sırada hiç yoksa e, iki kere doluyor o makinesi. Benim bildiğim ya bir ya iki sırada garantisi doluyor.
To, e, gübreleyince bir sırada bir kere doluyor muydu? Onu tam net hatırlamıyorum şimdi. Yalan söylemeye de gerek yok. Yani doğru, belki doğru, belki yalan, bilmiyorum yani, emin değilim. Yani emin olsam desem şöyle şöyle, yani böyle doğru derim ama galiba benim tahminim, yani tahmini ya bir ya iki sırada garanti depoyu dolduruyordu. Belki üç de olabilir yani, bilmiyorum. Yani üç ama üçe ben ihtimal vermiyorum. Ya bir ya iki sırada, yani şöyle bir gittiğimiz sıradaki gibi. Zaten o bir de altı metrelik sırada gidiyor. altı mıydı? üç metre miydi? üç metre olması lazım. Abi bizim bir sıramız tahmini bakalım. Tahmini elli saniye falan mı? elli beş, bir dakika falan tahmini. Yeter. Dördüncü sırada depoyu mu dolduracak? Şu, bu sıranın yarısında, ortalarında eski biçer döver dolmuştu. Şu anda. Yani bu sıranın ortasında dolmuştu. Alır o geride kalanları da. Mükemmel. Onları bağda bırakmadı. Şimdi böyle sol yap. Tamam, şimdi acaba ona bir bakalım. Aynen bu araba. Bir saniye, ben şunu mu alıyordum? Bunu alıp ben ötekini takmaya çalışıyordum, o da olmuyordu galiba hatırladığım kadarıyla. Yok böyle değil, başka bir şey yapıyordum da ne yapıyordum hatırlamıyorum.
Ya da sarıyı alıp onun ucuna onu takmaya çalışıyorum ama ne için? Bu kırk kilometre hızla gidiyor. Bu da kırkla gidiyor. Beygir gücü, aradaki beygir gücünden olabilir belki. Şu an net hatırlamıyorum ama yani birini ötekine takmaya çalışıyordum. Takıyordum ve e, ön tekerler havada gidiyordu. Çok iyi hatırlıyorum ama hangisi? Yani kırmızıdaki ekipmanı sarıya mı takıyordum? Kırmızının önündeki ekipmanı. Yoksa sarının ekipmanını kırmızıya mı takıyordum? Orasını hatırlamıyorum. Hafıza hiç iyi değil. sekiz gigabaytlık iPhone hafızası bile, hatta sekiz gigabaytı boş ver. Tarihi eser hard diskler var biraz böyle biliyorsanız. Ee, ne kadardı? seksen megabayt mıydı? sekiz yüz megabayt mıydı? Neydi? O kadar bile yok abi. Böyle aşırı kalıcı bir şey olması lazım. Yani nasıl? Hiç unutamayacağım misal. Yani böyle bir şaka mahiyetinde falan anlamayın da. Nasıl diyeyim böyle? Yani unutulmayacak bir şey işte. Yani şimdi örnek veremedim ama. Misal F S'de e, bir döver aldık. Yani bu unutulacak bir şey. Nasıl bir şey diyeyim? E, misal telefonunuzu aldığınız gün misal gibi. Özel bir gün. Aynı şey e, hatırladım. Doğum günü gibi. Nasıl bir örnekti? Bence güzeldi abi. Bu örneğin üzerine bir like'ınızı alırım. Hadi bakalım. Şöyle. Yavaş yavaş gidiyor. Sıra sonuna doğru bunun deposu dolacak. Ama az önce güzel bir reklam yaptım değil mi abi? Araya hemen la, la, like hemen yapıştırdım like araya. Örneğin üstüne bir like gider çünkü abi yani güzel bir örnek verdim. Yani doğum gününü yani kim unutabilir ki bilmiyorum. Sanmıyorum. Yani bilmeyen unutur. Yani bilmeyen nasıl diyeyim? Ee, bilmiyordur adam. Unutur yani. Etrafında kimsesi de yoktur misal. Ama hayat zaten onlara zor. En zor onlar. Dayanacak kimse, e, sığınacak kimsesi yok. Ama zehir gibi gitmiyor mu? Buradan bir ekran fotoğrafı gelir mi?
Galiba şöyle bir tane gelebilir. Geldi. Niye böyle yaptın ki? Sıra sonunda tam dolman lazım senin. Dön reis. Şimdi bunun tek sıkıntılı tarafı abi balya yapması. Daha doğrusu balya yapasıya kadar tarlanın beklemesi. Yapma bunu ya. Şöyle bunların buraya taşınması bir yandan güzel, bir yandan kötü oldu. Yanından geçerken sürekli giriyor şeye. Ee, men, o menüye giriyor. Yani inek alma, yani hayvan alma menüsüne daha doğrusu. F P S galiba sürünüyor. üç F P S'miş. Şöyle doldursun bakalım. Aslında böyle nasıl? Dur sen bir insan gibi dur. Sen de gitme hacı abi. Tamam mı? Hemen basıp gitme bir yerlere. dört beş tane ekran fotoğrafı çıkardım abi, ne yapayım? Seçerim ben bunlardan birisini. Ama belki bence bu güzel. Güzel gibi duruyor daha doğrusu. Şöyle nasıl? Yapma yapma yapma, dur dur dur. Gitme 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 gitme. Gitme gitme gitme, dur dur dur. Bir saniye, çekeceğim çekeceğim.
Mükemmel. Nasıl abi? Bence güzel. Şöyle nasıl? Böyle de güzel. Tam hareket ederken çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok ince aldık bunu. Aşırı ince aldık. Tam hareket ederken falan. Neyse. <laughs> Garibim burada bekliyor. Bu arada pamuk ne kadar olmuş ona da bakalım. Videomuzu sonlandıralım. Soya sürünüyor. Yulaf işte. Pamuk da bin iki yüz, e, iki bin yüz. Geç. Canavar alıp götürüyor ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, yulafımızı hasat ediyoruz. Bir sonraki videomuzda artık e, büyük bir ihtimal balya yaparız. Balya yapar, balya taşırız. Veyahut da yapılmış olur taşırız. Bilmiyorum ama büyük bir ihtimal yapar taşırız. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.